Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün D L S oynayacağız. Gene bitti mi kanka? Şimdi bir dakika. Ne oldu? Bitti mi? Liverpool'un e, şeyinde, mücadelesinde. Bitmiş herhalde. Yok dur. Neyse. E, online maçımıza geçmeden önce takımımıza bakalım. Aynen öyle, ilk on bir. Tamamdır. Şimdi şunları bir alalım, ödüllerimizi. Başlayalım aynen. Rakibimiz Bırak. Brick diye nasıl okunduğunu tam bilmiyorum ama öyle bir takım.
Welcome to the match. Quality players on the play. Sit tight and enjoy the game.
Mbappe, Bernardo.
Free kick match underway.
Of be. Güzel çalım demiştim de.
Lopez with a tackle.
Olmadı.
Good clean clearance.
Gabriel Jesus. Alaba. Kunde.
Well to win the ball back.
Ya abi nereye atıyorsun? Gabriel Jesus. Güzel. Ya senin nerede, ne işin var orada hakem ya?
Who will win possession?
Ah be, Van Dijk.
Oh, quality defending there.
Coman. Hadi Kunde, hadi.
And it's back to the keeper.
Coman.
It's Nunez.
Nunez. Hayır. Oo güzel.
Played back to the goalkeeper.
Oo çok güzel. Allah kahretsin. Çok güzel dedim de kaleci aldı.
It's a throw in. Back to the keeper.
Coman. Kylian Mbappe.
Great dribbling.
Haydi Mbappe. Güzel orta gol getirir. Ah be Vinicius Junior biraz daha sola.
Missed opportunity, a poor header.
Güzelsin, haydi güzelsin.
Now it's Coman.
Onu sorunu satayım.
Can't deny him. It's Nunez.
Ah be.
Coman has it.
Alaba.
Rice.
Ne oluyor lan? Top nerede? Bir şey yok, bir şey yok.
Kvaratskhelia with it.
Kalk kalk kalk.
Di Lorenzo.
Di Lorenzo. Coman. Ah be. <coughs>
The ball's gone out of play.
Really good possession here.
Tamam olsun. İlk yarı bitti.
Happened then in the first half. Will we see goals in the second?
Ne yapıyoruz? Hemen geliyoruz Osimhen'i alıyoruz. Hemen geliyoruz Rafael Leao'yu alıyoruz. Hemen geliyoruz Ronaldo'yu alıyoruz. Ve maçı kazanıyoruz. O değil de Fener iyi yendi ya Beşiktaş iki bir.
So level at half-time and we're underway again.
Neyse zaten şampiyon Galatasaray oldu da neyse bakmayın siz.
Who's going to take the initiative?
Forvet'le oynuyorlar.
It's Nunez. Keeper collects.
Alisson'umuz aldı. Güzel adamsın kanka. Rafael Leao.
Leao with the ball.
Osimhen'den
He's read that one absolutely perfectly.
Van Dijk. Kunde.
Koundé in possession.
Spence. Rafael Leao. Osimhen misin be?
Nice pass. Osimhen with a great run.
Şimdi. Ah be. Haydi Van Dijk. Şimdi.
Safety first, back to the goalkeeper.
Çok güzel be. Rafael Leao mu? Aynen öyle. Ve bitti maç.
He loves to run with the ball. What a chance! Victor Osimhen scores. The manager will really be pleased with his efforts for the goal.
Rafael Leao asist, Osimhen gol.
Let's hope for more of the same.
bir sıfır.
And the crowd are well behind their team now they've got their goal.
Jesus çıkmış. Giroud girmiş.
We're back underway. Now here's Giroud. He dribbles the ball forward.
Kanka bak adamı sinirlendirme, böyle topu alırım işte.
Perfectly executed. Is this a goal?
Lan.
They're now right back in this match.
Lan lan ne yapıyorsunuz ya?
And they're back in the game thanks to his efforts.
Giroud attı.
They'll push for the lead now.
İzliyor bir de şerefsiz. Bekle sen bekle bekle kanka bekle.
Could there be a winning goal here? There's not long left. My guess is this game has more goals.
Haydi Tonali.
We may see one very soon. Can he get it on target?
Allah kahretsin ya.
That sailed wide of the goal.
Ah be.
Keeper sends it long.
Lan koşsana. Ağzını sıç.
It's level. They can still win this, but they need to be organised at the back.
Hayır. Hah güzel.
Well, they needed to get that one away, and they have. Booted clear.
Osimhen hadi.
Osimhen in possession.
Hadi oğlum.
He's got the goal in scored the winner in the last minute, and that might be the one that wins them this match.
Koçum benim be. Ne oldu piç? Osimhen ikinci golünü attı. Oyuna gir, girdi ve golünü attı be. Adamın dibisin sen.
It looks like there's just two minutes of stoppage time.
Osimhen'im be.
Oh, not long left at all.
Poor attempt to win the ball.
Osimhen hat-trick mi geliyor?
And they could be in trouble here.
Hat-trick mi geliyor? Hat-trick.
Stopping him today. He's got his hat-trick.
Hat-trick be. Osimhen oyuna girdi. Hat-trick'ini yaptı. Helal olsun be.
And the players have finished celebrating and we're back underway. It's all over.
Tamam, ikinci yarı bitti.
They gave one goal away.
Adamsın Osimhen.
Really, it was easy. three one win for them today.
Şimdi ikinci maçımıza geçmeden önce e, takımımıza girelim. Osimhen'i alalım. Şöyle. Bir de Rashford'u alalım. Bence yeter. İdeal. İkinci yarı Immobile ile Ronaldo'yu sokmayı düşünüyorum. Değil. Bakacağız ama. Haaland, Mbappe, vay. Donnarumma siyah kalecileri.
Team are lining up.
Bir de siyah miyah işlemez, işler mi be?
Now it's Tonali. Skriniar tackles. Mbappe!
Ah be.
Goodness me, that was close.
<laughs> Olsun olsun, güzel güzel. Güzel güzel.
That was the first shot today. They'll hope they can do better later on.
Donnarumma siyah yapmış reis. Haaland ve Mbappe de siyah yapmış. Garibim benim be. Lan nereye atıyorsun?
Passed inside. Now it's Tonali. Is this the moment?
Ton Tonali misin be?
And he finished.
Ne oldu kanka? Öyle siyah miyah işe yaramıyormuş.
Well, that wasn't in the script. The underdogs are ahead.
Tonali attı. attı. Sandro Tonali.
Hernandez.
Taç güzel. Biz kullanacağız taçı.
Osimhen in possession. Oh, and dispossessed there.
Ah be. Güzel güzel hadi. Lan Zaniolo önde kalsam var ya bir tatlı olur ki.
Mbappe.
Rafael Leao, Mbappe.
In forward. What will he do?
Hayır hayır. Oh be, güzel uzaklaştırdı he bu arada. Güzel güzel. Uzaklaştığını göremedim ama helal olsun.
That's a great ball in.
Oo.
Mbappe.
Ah be, sol atsaydım keşke var ya. Goldü kesin.
Played back to the goalkeeper.
Forward.
Haydi Mbappe. Haydi. Her zaman güzel orta gol getirir.
He's speeding down the wing now.
Ah be. Bir tık daha aşağı. Ya bir tık daha yavaş.
A long kick from the goalkeeper. Silva.
Ah be.
Well cut out.
Teo, e, Teo mu? Okuyamadım ama. Bak bak buradan gol yemeyelim. Tamam, ilk yarı bitti, güzel.
It's one nil at half-time, and the end result uncertain what will happen in the second half.
Bu kadro güzel, ben bu kadroya devam edeceğim ya. Değiştirmeyeceğim. Haydi.
Leao with the ball. The shot's on.
Hayır.
They're now back in this match.
Hayır ya. Maç başlar başlamaz attı.
The manager will already be pleased with his efforts for the goal.
Atmazsın ya.
Let's hope for more of the same.
Ben bir anlamadım ne olduğunu da neyse.
Players are eager to get the game going again.
Yeneceğiz, yeneceğiz. Hayır sakın.
They're moving the ball about so well. And he's clear of the defence.
Sakın, bu ne ya? Ne oluyor oğlum?
That is fantastic.
Maç başladı, sekiz dakika oldu, ikinci gol yedik.
Give it in. And the team.
Ne oluyor lan?
Can they hold on to the lead?
Durun durun dur, sakin olun reis. Sakın lan.
Mbappe. Oh, a chance now to turn defence into attack.
Lan ne oluyor? Dur.
He's got the ball at his feet.
Hayır sakın.
Looks like the opposition is not trying to get back into the game.
Korner.
Haaland shoots. He's
Durun oğlum, yenmemiz lazım. Ya da en kötü berabere.
Maybe this taker can do something different. Missed opportunity, a poor header.
Durun dur, sakin sakin sakin, relax.
They're firing on all cylinders. They sense they can score more goals.
Hayır oğlum, saçmalamayın.
He's got the goal in his sights. Is this the moment? Haaland shoots.
Ya oğlum ne oluyor lan, durun.
What a goal! Fantastic stuff. Well, I think we're all looking forward to seeing that goal again.
Niye böyle oldu şimdi?
He was far out, but didn't put the player off. Fantastic finish.
Neyse.
Mbappe.
Ee, takım iyi dedik, bir şey dedik.
Sent it forward.
Olana bak. Çok saçma da. O kaleci de çıktı. Taç.
It's a throw-in. Well, the players are warming up on the touchline. Is it time for a change? And this really takes the pressure off the defence.
Ben o, o ne olduğunu anlamadım ya. Dördüncü dört geliyor.
Well, you have to say there's not much chance of a comeback here now. Mbappe.
Ya hadi hadi hadi. Ya abi nereye atıyorsun ya?
Throw in here.
Oğlum ne oldu, ben ikinci yarı anlamadım olayı ya. Bir sıfır öndeydik. Adam bir anda bastırdı. bir bir. Üstlü goller attı iki bir. Sonra üç bir.
The ball's across the line, it's out of play. A long distance goal kick.
Of, maalesef kaybettik. Of bak şerefsize bak şerefsize.
Oh, shocking challenge. Oh, what an unnecessary challenge. They were well ahead, and he got himself red-carded.
Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.
Performance by this player. He fully deserved.